Kraliçe ne yapsa yaranamıyor ama o da çaba göstermiyor diyemeyiz. Mesela saçına savaş gemisi taktırıyor. Gerçekten.
O dönem Fransa donanması İngilizlerle savaştı. Marie zaferi saçında kutluyor. Biz okula geç kalacağız.
Özlem miydi kadının adı ya?
Okula geç kalacağız.
Öykü müydü kızın adı? Onun da böyle bombastik saç modelleri var.
Evet. Marie Antoinette. Bir kraliçeden fazlası, düşman arayan bir halkın gönüllü günah keçisi.
on dört yaşında Fransa veliahtı ile evlenmek için Viyana'dan uğurlanıyor.
Paris'e varır varmaz halk L'Autrichienne diyor. Sözlükte Avusturyalı kadın ama halk arasında yabancı cadı anlamına geliyor. Louis ile evleniyor ama evlilik bir tık şey gibi. Biri araba storiesi atıyor, diğeri manzarayı güzel çekeyim de editleyeyim derdinde. Elbiseleri o kadar pahalı ki Paris'teki ipekçiler fazla mesaiye boğuluyor.
Madame Defisi diyorlar. Çünkü halk ekmek kuyruğunda, kraliçe üç yüz parçalık yaz koleksiyonu sipariş ediyor.
Yetmiyor, bir de doğallık akımı başlatıyor. Ben köy kızı gibi giyinmek istiyorum diyor. Sanki köyde doğmuş ya. Ama bu hamle Fransız ipek endüstrisine çöküş getiriyor.
Marie ne giyse batırıyor. Lüks olsa olay, sade olsa yine olay.
Versailles'in sıkıcılığı onu Petit Rhino kaçırıyor. Marie diyor ki topluma karışmak istemiyorum, köy cosplay'i yapmak istiyorum.
Ve işte o anda o meşhur cümle çıkıyor Marie'nin ağzından.
Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler.
Bir dakika, söylemedi bunu. Ama halk için mantık değil mizansen önemli.
Ve Marie'nin tüm hayatı yanlış anlaşılan mizansenlerle dolu.